Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel mutallakatu yeterabbassne bi enfusihinne selâsete kurû. Ve lâ yahillu lehunne en yektubne mâ halakallahu fî erhâmihinne in kuntunne in kunne yu'minne billahi vel yevmil âhir İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem en nikâhu sünneti ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din, Allah'ımız Celle Celaluhu değil mi ki Kur'an'ın ahkamını anlayıp anlatmaya çalışıyor idik. Rabbimiz A'dan Z'ye, Fatiha'dan Nas'a, indirilen ilk harften son harfe kadar Kur'an-ı Kerim'in ahkamıyla, ahlakıyla, edebiyle amel etmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Muhterem müminler, en son dersimizde Allah Celle Celaluhu bir nehide bulunup bizlere ve la tec'alullâhe urzaten li eymanikum en teberru ve tettekû ve tuslihu beynen nas buyurmuş idi. Ve la tec'alullâhe urzaten li eymanikum, Şu sayılacaklar hususunda Allah'ın ismini yeminlerinize perde yapmayın. En teberru, iyilik hususunda iyilik yapmayacağınıza dair yeminlerinizin içinde Allah'ı kullanmayın. Ve tetteku, sakınmanız hususunda ve tuslihu beynen nas, artık insanların arasını sulh yapma, insanlarla beraber iyi geçinme veya geçindirme hususunda Allah'ı yeminlerinize, sözlerinize perde yapmayın buyurmuştur. Vallahu semiyun alim. Allah kim bu şekilde davranır ise, kendisini iyiliğe perde kılar ise bunların yapmış olduğunu ziyade işiten, onları her şeyle bilendir buyurmuştur. Yemin demişken la yuahizukumullahu billahi fi eymanikum, üç tane yemin çeşidini saymıştı kıymetli müminler. Bile bile yalan söyleyen ki hatırlayacaksınız, geniş izahlı yapmış olduğumuz dersimizde demiştik ki bir kimse yalan yere yemin eder ise bunun kefareti yok, buna yeminu kamus demiştik. Allah'a kendisini affettirirse ne ala, ettiremezse ahirette cezasını görür. Bir de yemin-i münakit vardı. Bu da bir şey yapmaya yemin etmek, geleceğe dair söz vermek ancak yeminde duramamak ki bunun kefareti vardı, söylemiş idik. Bu kimse ya köle azat edecek, ya on fakiri giydirecek veya yedirecek. Bunlara da gücü yetmiyor ise üç gün oruç tutacak demiş idik. Bir de yemin-i lağiv vardı ki öyle zannediyor, yanlış hatırlıyor, onun üzerine yemin ediyor. Mesela yemin ediyor ya falanca şu işte çalışıyor. Aklında öyle kalmış. Halbuki öyle değil. Boş yemin, yanılarak yapılan yemin. Cenab-ı Mevla Hazretleri de buyurmuştu ki La yuahizukumullahu billahvi fi eymanikum. Allah yanılarak yapmış olduğunuz boşa giden yeminlerde sizi sorumlu tutmaz. Velakin yuahizukum bima kesebet kulubukum. Ancak kalplerinizin kastetmiş olduğu niyetinizden yola çıkarak kendisini kastetmiş olduğunuz yeminleri işte Mevla Teala bununla ilgili sizi sorumlu tutar. Yemini kamus ve yemini münakit bu gruba girer demiş idik. Vallahu gafurun halim. Allah yine hata yapanları, yemin başta olmak üzere bütün günahkarları her şekliyle bağışlayacak kadar gafur, onlara yumuşak davranacak kadar halimdir. Lillezine yu'lûne min nisaihim.
Hanımlarına yaklaşmayacaklarına dair söz verenler, ila yapanlar ki bu da farklı bir yemin çeşidi. Hatta hatırlayacaksınız demiştik ki yeminlerle boşama ayetlerinin hemen arasında yer almıştır. Bir taraftan yemin, diğer cihetten boşama ayetlerinde ihtiva ettiği için, boşama söz konusu olduğu için Allah'ımız yemin ayetleriyle talak ayetlerinin arasında bunu indirmişti. Araplarda meşhurdu kıymetli müminler. Bazen hanımlarını cezalandırmak için, bazen zulmetmek için ila yapılması. Allah'ımız bunu yasakladı. Ancak cezalandırmak için ailesine dönsün diye ila yapanlara ben sana yaklaşmayacağım dedi hanımına. Meşhurdur aile boşama hususunda bu söz, özellikle Arap zamanında, cahiliye döneminde. Allah'ımız da buyurdu ki لِلَّذ۪ينَ يُؤْلُونَ مِنْ نِسَائِهِمْ, hanımlarına ila yapanlar, terabbesu erbaati eşhur, dört ay boyunca hanımlarına yaklaşmadan durabilirler. Ancak fe in fa'u fe innallâhe gafurur rahim, eğer bundan dönerler ise, tekrar hanımlarına dönerler ise o zaman Allah gafurdur, acıyandır, rahim, merhamet sahibidir. Ve in azemut talaka, talaka niyet edip de talağın gereğini yerine getirirse bu kimse, fe innallâhe semiyun alim, dört ay sonra hanımı kendisinden boşanmış olur. O zaman Allah yapılanı ziyade işitici ve aynı zamanda yapılan her şeyi bilir demiştik. Burada da son vermiştik kıymet. İslam'da talak dediğimiz vakitte Allah Celle Celaluhu'nun bakıyoruz, aileyi sona erdiren, yani ailevi birlikteliği sona erdiren sünnet-i seniyede veya Kur'an-ı Kerim'de baz alınan beş çeşit boşama şeklinden bahsedilir. Bunlardan bir tanesi erkeğin boşaması. Cenab-ı Mevla Hazretleri bu yetkiyi erkeğe vermiştir. Erkek belli başlı şartlarla beraber hanımının ailesi olmasını devam ettirmekle mükelleftir. Ancak bu yetkiyi kullanıp gerekli gördüğü vakitte de hanımını boşama yetkisi kendisine verilmiştir. E peki hanım, yani erkek görevini yerine getirmiyor. Günlük geçim, nafaka geçimi, işte ev, barınma, yedirme, içirme ki erkeğin görevleri arasındadır, getirmiyor. Hanımın boşama hakkı yoktur. Ancak mahkemeye başvurur, bugün olduğu gibi. Mahkeme gerekli görürse o evliliği tefrik diyebileceğimiz sona erdirebilir kıymetli.
Bu da Allah katında bir boşamadır. Bir de hanım zengindir. Eşine belli bir meblağ verir, işte mehrinden verip diyebilir ki yani bak bu evlilik artık yürümüyor. İşte görevlerimizi karşılıklı olarak yerine getiremiyoruz. O zaman beni boşa. Buna da muhalaa diyoruz. Ya da eşlerden herhangi biri ölmüş olabilir. Bu da bir boşama çeşidi. Ölümle beraber boşama gerçekleşir. Bir de eşlerden birinin dinden çıkması. Okumuştuk ayeti kerimelerde. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri müşriklerle evlenmeyi yasak kılmıştı. Hanım için Hristiyanlarla, Yahudilerle, yine Allah'a şirk koşanlarla evlenmek haramdı. Bir hanımın kocası dinden çıksa kıymetli müminler, önceden adet idi. Yani şartları yerine getirilip işte Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece bir iman tazeleme, bir İslam'la beraber tekrar İslam'ın nurunu parlatma gibi hocalarımız, hatiplerimiz tarafından böyle bir dua çeşidi var idi. Bazen yine yapılıyor. Oraya nikah tazeleme işlemi de eklenirdi. Bunun içindir işte. Olur ki yani Cenab-ı Mevla'ya karşı isyanda bulunan dilin imanı sağlam, imanı tazelendiği vakitte kelime-i şehadetle hanımı kendisinden boş olduğu için evlenme de aynı zamanda vuku bulsun diye. Tabi şartları var. Yani hanımdan vekalet alacak, tek taraf evlilik nikah olmaz, şahitler olacak, mehir olacak. Öyle veya böyle bu beş şart gerçekleştiği vakitte, beş tane boşama gerçekleştiği vakitte kişinin ölümü, işte kişinin boşaması, mahkemenin ayırması, dinden çıkma gibi boşamalar gerçekleştiği vakitte eğer bir hanıma yaklaşılmış ise, cinsi münasebette bulunulmuş ise boşanılan hanımın beklemesi gereken süreye iddet diyoruz kıymetli. Kur'an-ı Kerim'de defaten geçiyor. Konumuzda, ayetimizde bununla alakalı olduğu için bir ön giriş yapma ihtiyacı hasıl oldu. Hanımın Kur'an-ı Kerim'in belirlediği ölçülerde beklemesi gereken süreye iddet diyoruz. Tabi bunun da hikmetleri var. En büyük hikmeti, eğer hamile ise, şimdi önceki gibi, şimdiki gibi teknolojiler yok ki, teknoloji olsa bile farklı hikmetleri var. Eğer hanım hamile ise karnındaki çocuğun boşandığı eşinden olduğunu sabit olması. En önemli özellik bu.
Yani boşandı, gitti, iki gün sonra fazla farklı biriyle evlendi. Çocuk kimin? İslam nesebe, soya çok önem vermiştir. Bu ortaya çıksın. İkincisi de en büyük hikmetlerinden belki bir tanesi, ya bunlar ayrıldılar ama ortada çoluk çocuk var. Bir düğün yapılmış, birbirlerine hakkı geçmiş. Acaba bu iddet süresi içinde gönüller tekrar birbirine kaynar da birbirleriyle birleşirler mi? Onun için kıymetli müminler, denilmiş ki bir kadının bu iddeti, süreyi beklemesi, iddet saymak demektir. Bu gününü sayması Allah'ın üzerindeki haklardan bir tanesidir. Bunu yapmak zorundadır. Ya hocam geçen hafta evlendi duyduk. Hanım bu hafta, geçen hafta boşandı, bu hafta evlenmiş. Haramdır kıymetli. Evlenemez İslam'a göre. Peki ne kadar bekleyecek? Ayet-i kerime onu açıklıyor. İşte gelecek Tahrim suresinde diye hatırlıyorum. Eğer hamile ise çocuğunu doğurana kadar iddeti devam eder. dokuz ay boyunca. Çocuğunu doğurana kadar. Eğer vefat etmiş ise eşi dört ay on gün müddetince birebir günleri saymak suretiyle kıymetli müminler iddetini bekler. Peki normal ayrıldı. Yani işte günümüzdeki gibi hamile değil, belli bir şey yok. Eşi de ölmedi. Boşandılar. O zaman ne olacak? Allah'ımız ayeti kerimede onu cevaplıyor bize. Vel mutallakatu, boşanmış hanımlar demektir. Mutallaka boşanmış hanım. Boşanmış hanımlar yeterabbasna beklerler. Bi enfusihinne kendileriyle beraber, yani kendi başlarına selâsete kuru, üç kuru dönemi beklerler. İslam'da iki tane talak çeşidinden bahsedilir. Bunlardan bir tanesi ric'i talak, bazen soran kardeşlerimiz oluyor. Bir tanesi de bid'i talak. Ric'i talak adı üstünde ricat dönmek demek, yani kendisinden dönülebilir talak demek kıymetli. Bizzatihi boşama lafızlarının kullandığı talaka ne diyoruz? Ric'i talak diyoruz. Ben seni boşadım. Ric'i talak vaki olmuştur. Hanım kendisinden boştur artık. Ya canım ben onu demek istemedim. Ben korkutmak istedim. Yok. Ağızdan boşama lafzı çıktı ise bu bir ric'i talaktı. Benim niyetim o değildi. Sarhoştum, kızgındım, öfkeyle söyledim. Hiç önemli değil kıymetli. Söylemeyeceksin. Ben şaka yaptım. Korkutmak için söyledim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selasun Hezlühünne ciddün, üç şey vardır ki ciddühünne ciddün, ciddisi de ciddidir, şakası da ciddidir buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Şaka yapacak başka alan mı yok? Niye talakla şaka yapıyorsun? Niye evlilikle şaka yapıyorsun? Ric'i talak diye buna diyoruz. Ve bu talak çeşidi, işte hanım iddet beklemeye başlar, şimdi söyleyeceğiz. Pişman oldular diyelim. Ya biz bir hata yaptık. Geri dönelim. Hemen bu sözleri söylemekle nikah tekrar geri döner. Ama boşama lafızlarının olduğu talaktan bahsediyor. Bir defa, iki defa, üçüncüde artık belli başlı şartlar olmaksızın geri dönemez. Mehir de gerekir ona, hanımın isteği de gerekir. Evlenme isteği de gerekir. Bir de bid'i talak var. Bu nedir? Bu da boşanma lafızlarının kullanılmadığı talak çeşidi. Git annenin evine demiş mesela ama niyetinde ne var? Niyetinde boşama var. Hakim der ki sen bunun annenin evine git derken neyi kastettin? Yani git biraz kafanı dinle, yoruldun, bunu mu kastettin? Veya git artık gözüme gözükme, sen benim karım değilsin, seni boşadım, bunu mu kastettin? Yalan söyleyemez çünkü yalan söylese evli olmadığı hanımla aynı evde yaşamak zorunda kalır. İşte kıymetli müminler, bir kimse hanımını iki defa boşadı diyelim veya ikisinde de bir boşama hasıl oldu. Vel mudallakatu, bunu ric'i talak çeşidiyle boşanma lafızlarıyla yaptı. Bu kadın artık mutallakadır ve iddet beklemeye başlar. Az önce söyledik. Ne kadar bekler? Yeterabbasne bi enfusihinne selâsete kuru. Üç hayız dönemi, üç adet dönemi kendi üzerinde beklemesi Allah'ın üzerindeki gereklerinden bir tanesidir. Tabi kuru, Malikiler ve Şafiler temizlik dönemi demişler. Farklı sebeplerden dolayı. Biz Hanefiler üç tane hayız dönemi, üç adet dönemi demişiz. Şimdi zaten hanım sünnet olan boşama, bakın bunda bile bir sünnet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın boşama doğrudur. Allah'ın en sevmediği mübahlardan bir tanesidir ancak mübahtır kıymetli. Yeri geldiği vakitte nasıl nikah gerekli ise talakın da boşanmanın da gerekli olduğu, farz olduğu yerler vardır.
Maalesef toplum olarak o hale geldik ki şimdi. Yani tabii hiç kimse istemez çoluk çocuğun ortada kalmasını. Ama bazen öyle görüyoruz. Anne baba o kadar baskı, boşanmayacaksın, boşanmayacaksın, boşanmayacaksın. En sonunda cinnet seviyesine getiriliyor. Ondan sonra hiç tasvip etmediğimiz olaylar, manzaralar ortaya çıkıyor. İslam bir işe zaten mübah demiş ise, yani şunu artık anlamamız lazım. Allah'ın kanunlarında zerre kadar bir sapma olmaz. Allah mübah demiş ise, Cenab-ı Mevla Hazretleri şartlarıyla beraber uygun görmüş ise o kulun maslahatınadır, iyiliğinedir. Evlilik de bu böyle. Yeri geldiği vakitte kıymetli müminler ikinci evlenmeler de böyle. Bakın toplumumuzda böyle bir şey vardır. Ama Cenab-ı Mevla Hazretleri şartlarıyla beraber erkeğe müsaade buyurmuştur. E şimdi yani bakıyoruz hanımın, ben bizzatihi hatırlıyorum, adamın hanımı hasta arkadaşım. Yani bu manada kendisine faydası yok. Varlıklı, asil bir aile. Hocam diyor, diyorlar ki bana ailem, işte annem, babam, git gönlünü eğlendir, tabiri caizse öyle söyleyeyim. Gönlünü eğlendir ama ikinci evlenme. E ben birinciyi bırakmak istemiyorum ama hanımım da çok rahatsız. Bu manada bir takım ihtiyaçlarıma cevap veremiyor. E şimdi hocam ben ne yapayım diyor adam. Harama mı gideyim? Onun için kıymetli müminler şartlarıyla beraber altını çiziyorum. Cenab-ı Mevla Hazretleri bir işe hüküm vermiş ise muhakkak ki onda kulların, kulların maslahatı, iyiliği muhakkak ki gözetilmiştir. İşte vel mutallakatu, bundan sonraki ayetlerimiz yaklaşık belki on beş yirmi tane ayet hep nikahla, talakla alakalı. Bir hanım erkeği tarafından boşanılmış. O zaman üç adet dönemi bekleyecek. İlletini, hikmetini tekrar söyleyelim. Acaba hamile mi değil mi? Birincisi bu. İkincisi de acaba bir dönüş olur mu? Pişman olurlar mı? Kızgınlıkla söyleyip de. Ve bu ric'i boşamada da yani gidip hanımı, erkeği hanımının yanına gitse ya biz vazgeçtik dese tekrar dönüş olur. Mehire falan da gerek yok. Ve la yahillu lehunne, o hanım için caiz değildir. Helal değildir. En yektümne ma halakallahu fi erhamihinne in kunne yu'minne billahi vel yevmil ahir. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor ise, öldükten sonra hesabı biliyor ise, buna iman ediyor ise, rahimlerde olanı işte O günlerinin bitip bitmediği hususunda veya hamile olabilir. Sırf eşinle tekrar birleşmemek için veya nesebi bozmak için kendisinde vuku bulan bir takım halleri gizlemesi o hanıma helal olmaz. Haramdır. Ne varsa olduğu gibi söyleyecek. İşte o durumları bittiyse onu söyleyecek. Hamileyse onu söyleyecek. Değilse aynı şekliyle bunu belirtecek. Allah'a ve ahiret gününe inanmış bir hanımın kendisinde bulunanı, rahimde bulunanı gizlemesi helal olmaz. Ve bu'uletuhunne ehakku bi raddihinne fi zalike, ve onların eşleri de ehakku bi raddihinne fi zalike, evlenme hususunda kendilerine dönülmesine daha layıktır. Yani bir insan, diyelim bu hanımın iki üç tane talibi var. Olabilir kıymetli müminler. Ayeti kerimelerde geçecek. İddet bekleyen, boşanma süresi bekleyen bir kadın için başkasının talip olması helal değildir. Hükmü olarak daha eşiyle beraber, İslam onları eşiyle beraber sayıyor. Bunun içindir ki mümkün mertebe kocasının evinde odalarından bir tanesinde zaten o günlerini sayar ve eşleri de o günler içinde hanımlarının nafakalarını sağlamak zorundadırlar. Yani İslam kadına git nereye gidersen git kocan, kocandan ayrıldın yok. Gene hikmete binaen tabi. Aynı evde olacaklar ki birbirlerine hasretleri artsın. Aynı evde olacaklar ki özlemleri artsın. İşte bunun içindir ki mesela bazen oluyor kardeşlerimiz eşleri vefat ediyor, kocaları vefat ediyor. Görebilir miyim diyor. Yıkanırken yanında bulunabilir miyim? Bunun için göremez kıymetli. Hala hükmü olarak onun karısıdır çünkü. İşte ne demiştik ki? Eşleri eğer talipleri var ise ancak şöyle bir şey olabilir. Bizatihi isteme olmaz. Ancak ufak tefek çaktırmalar olabilir. Gelecek ayeti kerimede. Ehakku bi raddihinne fi zalike in eradu islah. Estağfurullah. Şöyle bir düzeltme yapalım. Hanım eşini görebilir. Çünkü hükmü olarak eşi olduğu için hala o yıkandıktan sonra, vefatından sonra görebilir. Ancak erkek eşini, hanımını göremez. Çünkü aralarındaki bütün bağlar bitmiştir artık. İşte hanımın diyelim böyle evlenme gibi bir niyeti var. Birinden boşanmış.
Yine hali vakti yerinde evlenebilir. O günlerinden sonra caizdir. Ancak eğer tekrar eski eşi kendisini istiyor ise, biz bir hata yaptık diyor ise, iddet günlerinden sonra nikah tazelemezden evvel eski eşi kendisine dönmekte daha layıktır. Çünkü ortada çoluk çocuk vardır. İn eradu islaha, tekrar barışmayı isterler ise. Velehünne mislullezî aleyhinne bil maruf. Dikkat ediniz, Hazreti Ömer Efendimiz öyle buyuruyor. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin inşallah. İslam gelmezden evvel biz kadınları insandan saymazdık buyuruyor kıymetli. İşte kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü, varlıktan bile sayılmadığı bir dönemde biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklarını alıp Kabe'yi tavaf etmeye gidiyor. Kız çocuklarını omzuna alıp Kabe'yi tavaf etmeye gidiyordu. Cenab-ı Mevla Hazretleri de buyuruyor ki وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذ۪ي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Örfe göre, maruf örfe göre demek. Yani genel kabule göre hanımın üzerindeki bir takım sorumluluklar kadar lehine olan bir takım çıkarları da vardır. Yani bir hanım sorumluluğu ne kadar ağır ise onun menfaatini gözetmek erkeğin üzerine o kadar vaciptir kıymetli. Toplumdaki görevi ne ise toplumun o hanımın çıkarını gözetecek şekilde hanımlara yaşat yanaşması, Allah'ın hanım kulları üzerindeki onlara vermiş olduğu bir takım hassasiyetlerdendir, hasletlerdendir. Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri velehünne, o hanımlar için vardır. Mislüllezî aleyhinne bil maruf, örfe göre genel kabul görmüş bir takım hususiyetlere göre sorumlulukları kadar çıkarlarının gözetilmesi lazım. Velir ricali, erkekler için de aleyhinne derece er-ricalu kavvamune alen nisa, hanımlarının üzerine idareci olduklarından dolayı bir takım işte psikolojik üstünlükleri oldukla, olduktan dolayı oldukları için erkeklerin de hanımların üzerine bu anlamda bir derece farkları vardır buyuruyor Cenab-ı Mevla. Adem Aleyhisselam'dan beri işte fizyolojik yapıları gereği Allah Celle Celaluhu evin bakımını erkeğe yüklemiştir.
Hiçbir dinde, hiçbir peygamber hanımlara işte eve bakma gibi bir yükümlülük vermemiştir kıymetli. Ha bakabilir, caiz olan işte çalışabilir, ailesine yardımcı bulabilir. Ancak bunu görev olarak Cenab-ı Mevla Hazretleri hanımlara vermemiştir. Sen erkeksin, evinin üzerine idareci olan sensin, evine bakmakla yükümlüsün. Ve hanımların da az önce söyledik, mahkemeye gidip de hakim bey benim bana karşı olan sorumluluklarını yerine getirmiyor diye dava açabileceği hususlardan biridir. Niye eşine bakmıyorsun? Niye örfe göre onu giyindirmiyorsun? E giyindiremiyorum. Başkasına muhtaç edeceksen evlilik akdini sona erdirebiliyorum der kadı hakim. İşte erkeğin de bu manada bir derece üstünlükleri vardır. Vallahu azizun hakim. Allah evlilik hususu başta olmak üzere koymuş olduğu hükümlerin hepsinde muhakkak ki hikmet sahibidir. Bununla beraber mutlak güç sahibi olan, mutlak kudret sahibi olan da Cenab-ı Mevla Hazretleri'nin kendisidir. Allah Celle Celaluhu ailemizi her türlü fitnelerden, desiselerden muhafaza eylesin kıymetli müminler. Her zaman söylüyoruz, işte ayet-i kerimeler başladı evlilikle alakalı. Boşanmaların sebebi birbirimize karşı olan görevlerimizi bilmememiz. Halbuki Cenab-ı Mevla Hazretleri koymuş hükmü. Niye böyle oldu? İşte ben bunu dedim, o yapmadı, o bunu dedi, bu yapmadı. Peki keşke açıp kitabı bir baksaydınız. Cenab-ı Mevla Hazretleri bu hususta ne diyor? Allah ve Resulü bu hususta ne diyor? Keşke açıp bir baksaydınız. Evlilikteki maksat bu değil mi? Allah'ın rızasını kazanmak değil mi? E siz Allah'ın rızasını kazanmaktan çok işte kendi egolarınızı, kendi benliklerinizi, kimliklerinizi ön tarafa çıkartmaya çalışmışsınız. Sen istenilmeyen bir şeyi karşıdan istemişsin. Sen de istenilmeyecek bir şeyi istemeye başlamışsın. Onun için bir evde kadının da erkeğin de dediği olmayacak. E peki kim? Otorite, yegane hüküm, hüküm sahibi Allah'ın ve Resulünün olacak. Allah Celle Celaluhu ailemizi her türlü desiselerden, kazadan, beladan muhafaza eylesin. Aileler hususunda hanımlarımız ve eşleri hususunda şeytanın oyuncağı olmaktan cümlemizi muhafaza buyursun. Lillahi Teala Fatiha.